Herkese merhaba. Bu videoda son günlerde Marvel'la ilgili çıkan bazı gelişmelerden bahsedeceğim. Aynı zamanda da Secret Invasion'ın 3. bölümüyle ilgili çok kısa bir değerlendirme yapacağım. Kanalımı devamlı olarak takip eden izleyicilerin bileceği üzere ben Secret Invasion'ın ilk bölümünü incelediğim videoda çıkacak 6 bölüme de inceleme çekeceğimi söylemiştim. Fakat video çekmeye çok fazla vakit bulamadığım için ve Secret Invasion'ın da ülkemizde çok fazla popüler olmadığı için video çekecek vakit bulduğumda da bu şansı Secret Invasion için harcamaya gerek olmayacağını düşündüm. Yani uzun lafın kısası Secret Invasion incelemelerini böyle Marvel'la ilgili uzun videoların arasına sıkıştıracağım. Ama merak etmeyin, Secret Invasion'ın birinci sezonu bitince tamamen 6. bölüm yayınlandıktan sonra birinci sezona dair genel bir inceleme ve final hakkındaki düşüncelerimi paylaştığım uzun bir video yayınlamayı düşünüyorum. Neyse, lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Arkadaşlarımla girdiğim iddiayı kazanmam için kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Öncelikle bu videonun konusu Deadpool 3 ama Secret Invasion'ı aradan çıkarmak istiyorum. Eğer Secret Invasion incelemesini geçmek istiyorsanız açıklamaya süreleri bıraktım. İncelemeyi atlayıp Deadpool 3 kısmına geçebilirsiniz. Öncelikle Secret Invasion'ın bu bölümü diğer bölümlere göre biraz daha sıkıcıydı. Zaten dizinin havası karanlık ve diyaloglar az olunca ve yavaş ilerleyen bir dizi olunca izleyiciyi zaten sıkabiliyordu. Üçüncü bölümde de bu biraz daha artmış gibime geldi. Ben sıkıldım şahsen izlerken. Gece izliyordum zaten. Uyuyasım geldi o yüzden. Neyse, onlar çok önemli değil. Bölümde iki tane önemli olay oldu. Yani benim konuşmak istediğim iki tane önemli olay oldu. Gördüğünüz üzere Gravik'in eli ikiye bölündüğünde eli tekrar iyileşti. Yani bu sahnede Skrull'ların güçlerini aldığını görebiliyoruz. Diğer önemli bir olay ise, buna hala inanamıyorum. Eğer bu yaşandıysa Talos ortalığın içinden geçecek gibime geliyor. Bildiğiniz üzere bölümün sonunda Gravik Gaia'yı öldürdü. Bu sahnenin hala gerçek olup olmadığına emin değilim, yani öldüğüne emin değilim ama yere düştükten sonra Gaia Skrull haline geri dönüyordu. Yani büyük ihtimalle öldü. Fakat Emilia Clarke'ı 3. bölümde harcamalarını beklemiyordum. Yani diyecek söz bulamıyorum. Sadece keşke bu kadar çabuk harcamasalardı diyebilirim. Bu bölüme 10 üzerinden puanım 6.5. O zaman incelememizi aradan çıkarttığıma göre Deadpool 3 ile ilgili büyük haberimize geçebilirim. Öncelikle bildiğiniz üzere Deadpool 3'ün yayın süresi erken alındı. Yani normalde Kasım 2024'te çıkması beklenen film Mayıs 2024'de alındı. Hazır bunun üstüne de Doctor Strange'i canlandıran aktör Benedict Cumberbatch bir programda şöyle bir açıklama yaptı. 2024'te çıkan bir Marvel filminde geri döneceğini açıkladı. Doctor Strange 3'ün 2024'te çıkmayacağını bildiğimiz için hayranlar bir sürü farklı teori üretmeye başladı. Fakat asıl noktayı kaçırıyorlar ki 2024'te çıkacak paralel evrenlerle ilgili bir Deadpool filmi var. Ve Deadpool filminde de Loki dizisinde gördüğümüz Mobius karakterini göreceğimize göre ben bu filmde Doctor Strange'i görme olasılığına %90 olarak bakıyorum. Yani %10 ihtimal, hani Beklentiyi çok arttırmayalım. Sonuçta Doctor Strange 2'de o kadar beklentiye girdik. Sonra kimse filmi beğenmedi. Yine öyle bir olay yaşanmasın diye ben beklentimi en azda tutuyorum. Ama %90 olarak Doctor Strange Deadpool'un 3. filminde gözükecek. Fakat Doctor Strange'den bahsediyoruz ama bunun bizim evrendeki Doctor Strange olmasına gerek yok. Yani bildiğiniz üzere Doctor Strange'in bütün versiyonlarını Benedict Cumberbatch canlandırıyor. Yani Spider-Man gibi değil. Mesela Spider-Man'in birini Tom Holland, birini Tobey, birini Andrew Garfield. Ama Doctor Strange böyle değil. Sadece saç şekli değişiyor. Sakalını beyaz falan yapıyorlar falan filan yapıyorlar. Ayrıca neredeyse her evrende bir Doctor Strange olduğunu bildiğimiz için mesela Tobey Maguire'ın da Spider-Man serisinde Doctor Strange'in ismi geçiyordu.
Dr. Octopus.
That's crap.
Science Squid?
Crap.
Doctor Strange.
That's pretty good. But it's taken. Wait, wait.
Deadpool filmlerinin geçtiği evrende de bir Doctor Strange olabilir. Yani paralel evrenler olmasa bile direkt Deadpool'un evreninden de görebiliriz. Twitter'da bir sayfanın paylaştığı habere göre Deadpool 3'ün gerçek Multiverse of Madness olacağını yazmışlar. Yani Doctor Strange 2 filminden çok çok daha paralel evren bir film demişler ve filmde Deadpool'un farklı versiyonlarını göreceğimizi söylemişler. Ben cidden film için çok heyecanlandım. Ayrıca filmin oyuncu kadrosuna yeni isimler de katılmış. Mesela Netflix'in The Crown dizisinden Emma Corrin ve son zamanlarda çok ünlenen, benim de izlemeyi düşündüğüm Succession dizisinden Matthew Macfadyen da filme dahil oldu. Ama bu aktörlerin rollerini bilmiyoruz maalesef. Evet, videonun sonuna geldik. Arkadaşlarıma girdiğim iddiayı kazanmam için kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Bu arada tüm yorumlara cevap veriyorum. Hatta yorum atan arkadaşlarla konuşuyoruz, sohbet falan ediyoruz. Siz de yorum atarsanız sizinle de sohbet edebiliriz. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.